Merhaba arkadaşlar, ben Alperen.
Ben Arda.
Bugün sizlerle yeni Minecraft bölümümüzde beraberiz. Bunun yeni Minecraft bölümünden daha bir önceliği var. Bizim ilk kanalım arkadaşlar. Şu anlık size öğreteceğim birkaç şey var. Yani öğret yani bilenler için değil bu tabi arkadaşlar. Bilirseniz, yani biliyorsanız diyelim daha doğrusu. Biliyorsanız lütfen ben biliyordum diye kötü şeyler yazmayalım arkadaşlar. Biz bunu saygı kanalı gibi, yani hiç yani küfüre yer yok kanalımızda. En fazla böyle bir küfür değil, ağır ağır kelimeler kullanırız. Ama onun dışında arkadaşlar küfür kullanmayacağız bu kanalla ilgili. Biz şu an yaşımız küçük olabilir evet, ama yani tüm YouTuber'lar genellikle bizden daha büyük yaşlara sahip oluyor. Ama biz de işte böyle kendi kafamızdan bir kanal açmaya karar verdik. Biz bu işin parayla sadece eğleniyoruz. Ve sözü Arda'ya bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, bugün büyü ve iksir var.
Bu muydu söyleyeceğiniz söz?
Evet.
Bir konuşma, açıklama yapmayı bekliyordum.
Şu evet arkadaşlar, sana ama ya sus ya, dikkatimi bozuyorsun. E, Survival serisi arkadaşlar. Ama bir tane şartımız var. E, herkesin birer kere ölmesi lazım serinin bitmesi için. Yani ben öldüm.
Arda batırdı.
Ben iki kere öldüm. Seri
Öyle değil. Arkadaşlar Arda anlayamadım. Mal. Şimdi mal diyebilirsiniz şu an videonun sonlarına doğru.
On, anlayan anlar. Hardcore serisi gibi olacak o.
Şimdi arkadaşlar ben öyle anlamıyorum. Bunu sırf Arda uydurdu. Benim düşündüğüm şey şu. İstediğimiz kadar ölelim. Fakat canlı kalan canlı kalan ölünün eşyalarını toplasın.
Ben ölmem zaten. Ben ölmem.
Çok bir bölümün değil, ufak bir bölümünü ona geri versin gibi şeyler düşünüyorum ben.
Ben ölmem. Sen kendi adına konuş.
Tabii Arda şimdi sus, vuracağım az. Ben, <laughs> ben pek karışmıyorum. Lan.
Arkadaşlar siz onu yorumlarda yazın. İkimiz de öldüğünde mi olsun yoksa kafamızdan bölüm mü?
Arkadaşlar en iyisi size bırakmak bu sözü. Şimdi arkadaşlar
Şimdi hepsi senin dediğini diyormuş.
öyle olur ki genellikle. Yani ufak bölümünü bana geri, zırhı ve bir tane bir tane silah, bir, birkaç tane de yemeği bana geri vereceksin. Onun için sen kafana göre takıl.
Yalnız Nether kalesini bulmamız lazım onda.
Arkadaşlar şimdi büyü basmak için ilk önce seviyemiz gerek.
Seviyemiz var, az önce kastım. sekize basma, ilkine bas, ilkine bas.
Şey ilk bu sekiz seviye götürüyor, bu iki seviye götürüyor. Direkt bunu iki seviye götürsün.
Diğerlerine de basacağız çünkü arkadaşlar.
Şimdi bu üç seviye götürüyormuş. Birini üç seviyeye değer diyorum ben. Bu seviye götürüyorum. üç seviyeye değer.
Oku koy şimdi ya.
Bakalım kalmış mı bir şey? Evet kalmış, çok güzel. Okumuzu da bastıktan sonra bakalım.
Seviyemiz hala iki seviyemiz kalmış. Çok güzel. Ve şu an dört seviyemiz var hala arkadaşlar. Ben bile inanamıyorum. Bari bir şey...
Silahlara bak nasıl yiyor.
Ana kitap basıyoruz lan.
Kitap babasılıyor.
Ha, bir kitap oluyor değil mi?
Hı hı.
Bak onu da hatırl hatırlattım, iyi oldu kendime. Bu ev var bende şurada.
Yo bas.
Bir tane daha yapmışım iyi. Lapis lazullerin hepsini aldıktan sonra lapis lazuli demişim.
Power.
Seviyelerimizin hepsini kullandıktan sonra hala bile bir seviyemiz var.
Minecraft'ın Android'den oynanan kötü tarafı kör falan yapamıyorsun yani.
Evet arkadaşlar, onun için mod falan gerekiyor benim bildiğim. O kadar da uğraşmaya pek gerek duymuyorum.
Maalesef.
Siz, size tabii kalmış.
Chest'ler bitti.
Lan chest nasıl biter lan? Zaten şu su şişeleri bana lazım. Ulan ben boş şişeleri koyayım mı? Dolu su şişemiz varmış bizim. Ve şimdi birazdan arkadaşlar benim size göstereceğim bir şey daha olacak.
O da sürpriz olsun.
Aynen. Ya sürpriz olmasına gerek yok aslında arkadaşlar. Ama bunu fazladan yapıyorum.
Oğlum bunu neden koyuyorsun? Yer... Onun yerine redstone koy. Onlardan yaptın zaten.
İşte onlardan daha fazla yapacağım. Mesela bir tane yaratığın üstüne onları sıkacağım.
Bir de kendi üstüne at.
Atacağım.
Bir tane de.
Can götürüyor mu diye kontrol edeceğiz arkadaşlar. Ulan ne çabuk doluyorsunuz lan siz.
Ya yenisini yapsan orada bir sürü odun var.
Lan altmış dört tane chest varmış.
<laughs>
Zor.
Nereden nereden geldiyse artık.
Creative'den geldi tabii.
Biz yapamayız o kadar <laughs> yani. Zaten istesek de yapmayız.
Ha bak iyi ya olurmuş.
Acaba ne oluyor onlardan?
Garip bir şey yapacağız. İksir şişesini basacağız.
Örümcek gözüyle filan zombileri evcilleştirmek gibi bir şey var mı bunda ya? Bu on dört nokta sıfırda.
Onu bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Örümcek gözü lazım lan bize.
Aynen.
Örümcek gözüyle de yaparız bir daha. Acaba şunu kakao lan.
beş tane gunpowder'ı da koysana, orada yer var.
Gunpowder mı?
Gitti mi oraya?
Gerçekten garip bir şey yapmış bulunuyoruz arkadaşlar.
Yine aynısı galiba.
Şunu şuraya alalım. Bunu şuraya alalım.
Başkasını al. Aynı adları galiba.
Aynen.
Bu yağmur da sinirimi bozuyor benim ya.
Olsun, yağmur daha iyi.
Nesi daha iyi?
Yaratıklar şu an dışarı serbest.
Dokunsana bir yere. Tarla yapıyoruz. Aslında böyle tarla yapılmıyor.
Oldu çok. Öyle.
Bir de ya. Apo bu sefer çok gezme, yine kaybolacaksın.
Arkadaşlar biz deneme şey oynarken, deneme yaparken kaybolmuştuk. Kaybolmuştuk. Zorla buldum bu evi.
Bir de yalnız sana yemek lazım.
Aynen öyle.
Ama yine de ölsen şey spawn noktana ev yap.
Arkadaşlar şu an yapacağımızı gösterdik. Bazı uyarılarda bulunduk ki kalbimiz kalmış, onu da öğrenmiş olduk.
Apo ölmek üzeresin.
Şu an üstümüzdekileri basmayacağız.
Üstüne atma ama üstüne atma. İlk kalbim var. Çok uzakta filan spawn olursun.
Tam doğduğum yerin oraya gittim direkt.
At.
Oo, bir şey olmadı.
Bir baksana ne olmuş.
Hiçbir şey.
Bir de iç. Bir tane içilen.
Değil canım. Onu nasıl şey? Ne oluyor acaba? Bundan. Canı yaratıkların canını mı götürüyor? Bunu bile başaramadım. Lan <laughs> sanırım açlık götürüyor. Öyle bir şey yok.
Aynen.
Diyoruz ve bu oyunu sonlandırıyoruz arkadaşlar. Bir dahaki bölümümüzde görüşmek üzere. Bugünlük bizden bu kadar demeyelim. on dakika sonra yeni videomuza başlayacağız arkadaşlar.
Önce bunu açacağız ama.
Görüşmek üzere. Ve bunu attıktan sonra diğer videomuza başlıyoruz.
Ama arkadaşlar yorumlarda yazmayı unutmayın. Hardcore tarzı mı olsun yoksa istediğim, istediğimiz kadar bölüm çekelim mi?
Aynen arkadaşlar. Abone olmayı unutmayınız. Yorum unutmayınız. Dislike ya da like atınız. Görüşmek küfüre hayır arkadaşlar. Biz bu kanalda küfür istemiyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar.